Tanıyalım.
Abi ben e, emekli bir arkadaşım. İsmim Durali.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Yazlık'tan burada. Yunus Emre Okulu yani.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Tanıyorum, çok güzel.
İsmi nedir?
İsmi Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben memnunum şu ana kadar. Ben Yazlık'a geldiğim zaman hiçbir şey yoktu. Ben vardım. Ev yoktu. Bu dükkan vardı. Başka ev yoktu. Tek tük orada vardı. Şu an çok iyi.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ee, Gizem Değirmenci ben. Öğretmenim. Serdivan'da yaşıyorum.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Serdivan Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ee, memnun muyum? Nötrüm.
Öncelikle seni bir tanıyalım abi.
Ben Cemil, Cemil Dinç.
Nerede oturuyorsun?
otuz iki evlerde.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musun?
Biraz.
İsmi nedir?
Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musun?
Vallahi ne bileyim, otuz iki evlere hizmet geldiği yok.
Öncelikle seni bir tanıyalım.
Ömer Demir abi. Burada oturuyorum. Yazlıkta. Sakarya.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musun?
Yusuf Alemdar mıydı? Aynen.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musun?
Güzel abi. Güzel yani, adam çalışıyor. Hakkını veriyor.
Hangi hizmetinden memnunsun?
Hangi hizmeti abi? Nasıl diyeyim sana ya? Toplu taşıma beş dakikada bir dolmuş geliyor. Çarşıya hemen ulaşabiliyorsun. Şimdi yolları da düzeltiyorlar. Asfalt gelecek. Bazı sokaklara geldi. Yollar düzeliyor. Öyle yani.
Serdivan Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Şöyle memnunuz. Ee, burada yaşamıyoruz. Hani burada ikamet etmiyoruz ama sürekli buradan geçtiğimiz için yolları olsun, konumu olsun, çevre düzeni olsun çok güzel bir yer. Hani Serdivan'dan memnunuz.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Adım Faruk Cengiz. otuz iki Evler Mahallesi'nde oturuyorum.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi kişi bazlı konuşmayalım ama otuz iki evlere yapılan ne geçmişte ne şimdiki hiçbir hizmetten memnun değilim. Yani ya da bir hizmet varsa biz görmüyoruz, bilmiyorum. dokuz yaşında geldim ben buraya. kırk beş yaşına geldim. Burada bir değişiklik, bir A yüz biri var. İşte bir tane manav açıldı. O da kendi geldi. Bitti. Minibüs yoktu, gene yok. Yani on beş dakikada bir minibüs kalkıyor. Kırmızı dolmuş falan zaten Allahu alem. Belediye otobüsü ne zaman geliyor bilmiyorum. Ring diye bir şey çıkardılar şimdi. Şimdi dokuz buçukta, bir dahakine on buçukta, yarın on ikide yani ring var, onu da denk getiremiyoruz.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Vedat Kılıç. Yazlıkta oturuyorum. Buradayım yani. Buranın, buranın şeyi.
Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Evet.
İsmi nedir?
Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Ee, çok düşünmek lazım aslında. Yusuf Alemdar'ın hizmetleri şu anda var ama bu süreç içerisinde burada özellikle yazlıkta şu an büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Altyapı çalışmaları yapıldığı için. Özellikle kışa da denk gelmesiyle beraber şu anda bayağı sıkıntılar var. Ama genel olarak iyi yani, sıkıntı yok. Öyle diyelim biz.
Serdivan Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet.
İsmi nedir?
Yusuf Alemdar. Baş.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz ya. Şu an memnunuz.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Adım Yusuf, soyadım Döğer. Serdivan'da yaşıyorum.
Serdivan Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Yani ismen biliyorum da.
Nedir ismi?
İsmi Alemde Polat yok dur. <laughs> Yusuf Alemdar. Yusuf Alemdaroğlu adaşımdır kendisi bu arada.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musun?
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinde aslında çok bir bilgim yok. Ne yalan söyleyeyim. Öyle e, belediyenin hizmetleriyle çok bir araştırmam da yok o konuda. Şimdilik temizlik harici bir memnuniyetsizliğim yok. O kadar.
Serdivan Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Vallahi ben iki yıl oldu buraya geleli, tanımıyorum.
E, iki yıldır buradasınız. Serdivan Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
İşte nasıl diyeyim bilmiyorum da şu anda görünüş iyi gözüküyor, bilmiyorum. Pek fazla tanımadığım için bir yorum yapamam yani.
Serdivan Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Tabii tanıyorum.
İsmi nedir?
Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musun?
Ya ben e, bazı konularda memnunum, bazı konularda değilim. Şu, özellikle kış ayları geldiği zaman yol anlamında bir sıkıntı yaşıyoruz. Şu, şu an mesela bu yol gerçekten sıkıntı. E, sanayiciler büyük oranda iş yapıyor şu an ama toz toprak derken büyük sıkıntı yaşıyoruz şu an. Ama genel olarak memnunum.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Şeref Akpak, otuz iki evlerde oturuyorum.
Şeref Bey, ee, Serdivan Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Birkaç kere gördüm.
İsmi nedir?
Yusuf Alemdar.
Yusuf Alemdar'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Biz otuz iki evler olarak belediyeden hizmet almıyoruz. Yani altyapı olarak falan şey yapmıyoruz. Çok mağduruz yani.